Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Bugün Katina günü diyeceğiz ve Katina açılımı yapacağız. Hem sizin hem aklınızdaki kişilerin ilişkinize aslında bir nevi Katina kartlarıyla analiz yapacağız ilişkinizde. Gerek sizin gerek onun duygu ve düşüncelerine baktığımızda. Ee, bakalım bize neler söyleyecek. Ee, bu hafta yapmamıştım, geçtiğimiz hafta yapmadım. Ee, farklı açılım yaptık. Ee, şimdi yapacağız. Bakalım Katina bize neler söyleyecek. Nedir Katina? Bir faldır arkadaşlar. İlişki falıdır, aşk falı derler. E, bayağı da eskidir. Her şeyi söyler. O yüzden hani ben benden hem tarot hem de Katina danışmanlığı alabilirsiniz. Enerjisi çok ağırdır ama her şeyi de gösterir ilişkilerde. Bir de her şeyi duymaya hazırlıklıysanız Katina açılımı alın. Benden ya da başkalarından arkadaşlar, hiç fark etmez ama şunu deyin kendinize: ya ben hazırım. Her şeyi duymaya gerçekten hazırım. Çünkü bu Katina e, açıkçası e, büyü varsa büyüyü çıkarır. Sır varsa sırrı çıkarır. E, başka biri varsa çok net başka birini çıkarır arkadaşlar. Yani her şeyi olanı olduğu gibi yansıtır. Gelecekte evlilik varsa evlilik çıkartır, yoksa çıkartmaz. Dediğim gibi her şeyi alelen çıkaran bir açılım, bir faldır arkadaşlar. Tarot da enerji okumasıdır. Onu da söyleyeyim. Tarotla Katina arasındaki fark bana göre biri enerji okuması, biri faldır arkadaşlar. Hangisini isterseniz ona bakıyorum zaten. Aşağıda açıklama kısmında zaten Instagram adresimiz ve WhatsApp iletişim hattımız mevcut. Oradan randevu oluşturabilir, bilgi alabilirsiniz. Ekrana da zaten koyuyoruz. Oradan da böyle bize ulaşabilirsiniz randevu almak için. Hemen o gün ya da ertesi gün zaten randevu veriyoruz. Ee, dediğim gibi bir de benim enerjimle çalışın. Bir de bakalım benim enerjim sizin belki ilişkinize şifa olacak. Ne dersiniz? O yüzden gelin bakalım neler duyacağız ilişkinize dair. Evet, dediğim gibi e, böyle her şeyi duymaya hazırlıklıysanız buyurun gelin bakalım. Hadi bakalım an itibariyle bize gelen mesajı okuyalım mı? Bence okuyalım. Manevi mesaj mı, olumlama mı diyeceğiz. Beraber bakacağız. Bakalım bize neler söyleyecek. Kart. Manevi mesajımız geldi arkadaşlar. Bakalım kolektifin iyiliğine ve güzelliğine olması niyet ediyorum. Hayal gücü senin gücün ve hazinen. Hak ettiğin, hayal ettiğin yerdesin. Kıskanma ve kıyaslama. Bunlar güç kaybıdır. Akıl sorma, akıl alma. Sende gereken her şey var. Fırsatlar kaynakta sınırsız ve her yerde. Almaya hazır enerji o fırsatları fark eder. Akıl değil, cesaret sonuca götürür. Sen cesursun. Ay çok güzel. Akıl değil, cesaret sonuca götürür. Sen cesursun dedi bize kartlarımız. Hadi bir bakalım o zaman an itibariyle.
Şöyle bir dizelim bakalım bize neler söyleyecek kartlarımız. Ortak enerjiyle başlayacağız. Burası aklınızdaki kişinin gündemi, sizinle ilgili düşüncesi, duyguları ve niyeti diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burası da sizin gündeminiz, düşünceniz, duygularınız ve onunla ilgili niyetiniz ve tabii ki bu da sonuç kartı diyeceğiz. Sonucu da böyle bir yapalım bakalım. Geldik Katina'mıza. <coughs> Hadi bakalım Katina bize neler söyleyecek aklınızdaki kişiyle ilgili. Ben buraya iki tane koyuyorum. Her zaman olduğu gibi gündemi, sizinle ilgili düşüncesi, duyguları ve niyeti diyeceğiz. Aynı şekilde sizin gündeminiz, onunla ilgili düşüncesi, onunla ilgili duyguları ve niyetiniz. Ve her zaman olduğu gibi üç kart alıyorum buraya. Bakalım bize neler söyleyecek. Hadi bakalım. Umarım şifa olur diyorum arkadaşlar. Ortak enerjiyle başlayalım. Ortak enerji zaten eril taraf. Ne, ne tam gel diyebilen ne de tam git diyebilen bir kişi olarak çıktı zaten burada arkadaşlar. Fakat burada ortak enerji şunu söyleyebilirim ki e, ilişkiyi canlandırmak istiyor mu? Aslında evet. Fakat burada ilişkiyi canlandırmak adına hani bir şey yapmayan bir partneriniz olabilir mi acaba? Hani e, adım atmayan ya da sizin beklediğiniz gibi size ilişki e, böyle potansiyeli sunmayan bir partneriniz olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi burada bize ortak enerji Bedes'le geliyor arkadaşlar. Bedes, e, Akrep, Yengeç, Balık burcundan bahsedebilir. Olmayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de siz bu burçlardan olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Fakat burada bir adaletsizlik olmuş. Bakın ortak enerjide bir adaletsizlik söz konusu. Ve bir böyle stres olabilir mi? Evet, olabilir. Şüpheler, güvensizliklerden kaynaklı problemler yaşanmış olabilir. Ve olumsuz düşünceler ilişkiyi biraz zedelemiş gözüküyor. Bir. İkincisi e, burayı, burayı işte bu durumu bitirmek isteyen de bir partneriniz var. Ortak enerjide bir barışma isteği veya ilişkinin yeniden inanca gelmesi, zorlukların yeniden bitmesi ya da dediğim gibi bu olumsuz düşüncelerden artık kurtulmak istiyorum diyen bir e, ortak enerji görüyorum. E, ve bu Aşk hayatınızın da yeniden canlanmasını istediğiniz bir gündem gözüküyor burada. Ama dediğim gibi işte burada hani bazı arkadaşların partnerleri çok gelgitli olabilir. Yani ne evet diyor ne hayır diyor olabilir. Anladınız mı? Ee, biraz sorun sanki oradan çıkıyor gibi de e, açıkçası gözüküyor bana arkadaşlar. E, zor bir kişilik çünkü partneriniz, bakın zor bir kişilik, dayanılması güç bir insan, evlilik düşünmeyen bir insan, gelgitli bir biri gibi gözüküyor. E, aslında onu da biliyor, zor bir insan olduğunu biliyor ama çok da iyi niyetli bir kişi. Fakat e, burada ortak enerjide dediğim gibi iki senaryo yapabiliriz. E, birincisi bir güvensizlikten kaynaklı e, problem yaşanmış, ciddi bir ilişki istemeyen, bundan dolayı da e, uzaklık yaşayan, sizin beklentilerinizi karşılayamayan bir kişi görüyorum ve ortak enerjide diyor ki artık bu durum bitsin ve ilişkimiz yeniden canlansın. Çünkü burada dare ters çıktığı için söylüyorum. Düşünceleri, yani ilişkiyle ilgili düşüncelerinin biraz daha değişmiş olabileceğini görüyoruz. Nedir? Evlilik istemeyen bir kişidir ama belki evliliğe biraz daha sıcak bakmalıyım diye düşünüyor olabilir. Evet, sizin beklentilerinizi karşılamıyor ve size güvensizlik veriyorsa biraz daha çaba ve emek ve istikrarla birlikte bu ilişkiyi yeniden canlandırmak, yeniden bu ilişkinin inancına gelerek ilişkiyi toparlamak istediği çok net bir güncel e, burada ortak enerji görmekte miyiz? Kesinlikle öyle arkadaşlar gözüküyor. Yani e, dediğim gibi Bedes'le birlikte gelmesi aslında sabırı da gerektiren bir ilişki gözüküyor. Sabırla dayalı bir ilişki ve biraz güven problemine dayalı bir ilişki gözüküyor. Sıkıntılı biri var hayatınızda. Onun yaratmış olduğu sorunlarla da uğraşıyor gözüküyorsunuz burada bariz bir şekilde. Evet. Bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış. Şimdi aklınızdaki kişinin vay valide ters çıktı. Niye? Bakın maneviyatı güçleniyor. Aklınızdaki kişiler müthiş bir inanç. Gerçekten söylüyorum, müthiş bir inanca gelerek büyüyü alt etmiş. Bakın kitapta ters valide bir sır ortaya çıkıyor. Fakat kapanılmış. Bakın aklınızdaki kişi ya ne kadar çok çıkıyor arkadaşlar büyü. Ne kadar çok kötü enerji var böyle. Allah aşkına duayı eksik etmeyin. Bakın inanın yer gök dua üstüne derler. Dua çok önemlidir. Enerjisi çok yüksektir. Yani aklını ve şurada bir şey var ki valide ters dönmüş ve kitap da ters dönmüş bakın. Bir sır açığa çıkacak. Ya da aklınızdaki kişiye bir yapılan büyü var. O ortaya çıkmamış gözüküyor. Ama çıkmadığı gibi de bu büyü de bitecek gözüküyor. Niye biliyor musunuz? Gündeminde manevi yönden güçlenmek var aklınızdaki kişinin. Zorlukları manevi güce sırtını dayayarak aşabilen, sıkıntılar sona eriyor ve meditasyon ve dua etmek çıktı. Bakın çok özel ve güzel bir şey çıktı. Burada şu müjdeyi veriyorum ben size. Evelallah diyorum.
Burada aklınızdaki kişiye uygulanan bir büyü varsa tamamen bitmiş gözüküyor. Bunun sebebi ise de yapılan dualar, manevi yönü yönelmek arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler gerçekten manevi anlamda korunuyor arkadaşlar. Ya sizin sayenizde bir büyüden kurtulmuş ya da gerçekten kendi maneviyatı veya geçmişte yapmış olduğu iyiliklerin mükafatı olarak ona yapılan kötülük ve büyülerden kurtulduğunu burada çok net gösteriyor. Gündeminde bir şifalanma var ve bu şifalanma bir büyünün bitişi arkadaşlar. Harika. Yani bu bir kara enerjinin de bitişi olabilir. İlla bir büyü demeyelim. İnanmayanlar olabilir tabii ki. Ne olabilir peki? Onu manipüle eden, ona zorla dayatarak bir şeyler yapmaya çalışan, tehdit ederek ya da negatif enerjiler yayarak onu böyle hayatını kalitesizleştirerek zor duruma sokup bir şekilde devam etmesini sağlayan enerjisi kötü insanlardan da bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. İşte bunların fuyası ortaya çıkacak gözüküyor ve şükürler olsun ki e, bu durum bitiyor. Yani ilişkinize burnunu sokan bir büyü ya da kötü enerji varsa bu dua, şükürler olsun maneviyatın yükselmesi ve dua ile birlikte bir şifa oluyor arkadaşlar. Allah'a bin şükür diyorum. E, sıkıntılarının da sona ermesiyle birlikte biraz daha rahat nefes alacak gözüküyor. Gündemi bu arkadaşlar. Yavaş yavaş aklınızdaki kişi çözülüyor. Zaten Dare'nin ters gelmesiyle de anlamıştım. Düz gelirse Dare zaten zor bir kişiliktir. Anlatabildim mi? Ee, e, dediğim gibi biraz e, ne gel der ne git der. İşte bunun sebebi de büyü ya da bu ona etrafındaki kötü enerji. Ama ters çıkması artık bu durumun bittiğini gösteriyor. Arkadaşlar daha duyarlı, daha kararlı gelme potansiyeli var demiştik hatırlarsanız. Belki de evet evlilik düşünmeye ve sıcak bakmaya başlamıştır, başlamıştır demiştim gündemde. İşte bunun sebebi gündeminde şifalanma. Aklınızdaki kişiler her türlü negatifliklerden e, açıkçası arınıyor. Çok bariz. Peki sizinle ilgili düşüncesine baktığımda, sizinle ilgili düşüncesine baktığımda, evet, sizinle zaten bahtının açık olduğunu biliyor ki. Yani ne yaşarsanız yaşayın arkadaşlar. Sizinle düşüncesi çok güzel bir. Bu kişi bir defa sizi tehlikelerden koruyan bir kişi. Yani evet kararsızlıkları olmuş. Çok bariz kararsızlıkları olmuş. Fakat bu kişi size söylemeden belki de sizi birçok gerçekten tehlikelerden korumuş gözüküyor arkadaşlar. Ve evet bu kişi hayatındaki bazı problemleri de atma kararı almış. Evet biraz daha sabır göstermiş, biraz daha zorluklara dayanmış olabilir. Ama size şunu da söyleyeyim, bir yer değişikliği olabilir mi? Evet, yer değişikliği olabilir. Aklınızdaki kişiler dönüşüm geçiriyor. Çünkü burada mükemmel bir e, şey var. Dönüşümü var arkadaşlar. Burada bir e, büyü bitiyor. Çok önemli bir enerji bitiyor onun. Kötü enerji kalkıyor hayatından. Ve evet, yani bariz bir şekilde istediğini elde edebilme gücü diyor arkadaşlar. Yani artık sizinle ilgili arasında e, ilişkiye engel olan bilinçaltı korkuları veya üçüncü kişiler veya engeller her neyse veya onu ya da seni tehlikeye sokacak durumlar her neyse onların aslında aradan çekileceği bir düşüncemi, evet artık burayı bitirebilirim. Artık evet düşüncelerimden arınabilirim ve evet ben artık bana güçlü enerji veren, benim istediğimi evet bana gösteren kişiye, yani sana gelme enerjisinde, yani seninle olma enerjisinde ve yine söylüyorum, e, hatta birçok durumda belki de gerçekten sizi tehlikelerden kurtardığı bir dönemden de geçtiğini burada bize gösteriyor kartlarımız açıkçası. Yani e, hem kendini belki de kurtardı hem de sizi kurtarmış olabilir bazı eylem ve düşüncelerle. Ama diyor ki düşüncelerde hayır, e, ben e, sabırla evet bir durumu bitir, bitiriyorum ve seninle ilgili bir iletişime geçme, seninle ilgili yeniden adım atma, duygu, durum, düşünce içerisinde olduğunu burada bize gösteriyor kartlarımız açıkçası. Şimdi duygulara baktığımdaysa da arkadaşlar bakın vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkmak, alyans. Arkadaşlar bu kişi evliliğini bitiriyor. Çok net söylüyorum. Bu kişi evliliğini bitiriyor. Evet. Bu kişi evliliğini bitiriyor ve akabinde de zaten sizinle gelmek istiyor gözüküyor. Kalben evliyse evliliğini bitiriyor. Eğer üçüncü bir kişi sorunu varsa illa eş olmak zorunda ya da part, ya üçüncü bir partner diyeyim ben size. Eşi de olabilir, olmayabilir. Anladınız mı? Üçüncü bir partneri varsa bu kişiyle bitiriyor. Ee, eğer üçüncü kişi yoksa arkadaşlar, bu kişi flörtöz bir insansa, bu kişi zaten evlilik düşünmeyen bir kişi ise bu durum bitiyor. Bakın. Artık ciddi anlamda size daha böyle hani tevazu göstereceği, biraz daha size yakın olacağı, artık vazgeçtiyse ya da ayrıysanız bu ilişkiyi yeniden canlandırma gibi bir durumu var mı? Evet, kesinlikle var gözüküyor burada. Yani siz onu oldukça etkiliyorsunuz zaten. Sizi çok etkileyici bir kadın ya da bir erkek olarak görüyor. E, saçlarınız, gülümseyişiniz, sempatikliğiniz gerçekten çok iyi açıkçası. Ama biraz da egosu yüksek görüyor sizi bariz bir şekilde. Ee, bir güvencesi daha var. Diyor ki sizin için ya o beni seviyor ve bekler sonuna kadar. Yani evet o beni seviyor ve bekler sonuna kadar dediği de bir düşünce içerisinde mi? Kesinlikle öyle gözüküyor burada. Çok net. Evet, çok bariz ve çok net.
Ama dediğim gibi bir durumdan vazgeçiyor arkadaşlar. Bu kişi hayatında ilişkinizi etkileyen bir durumdan vazgeçiyor. Evet. Ve sizi seçiyor. Kalbi zaten sizde. Ne kadar şu an ayrı olsanız da ya da devam eden bir ilişkiniz varsa veya istediğiniz gibi gitmiyorsa bu ilişkiyi devam ettirmek için çaba ve emek sarf edecek. Bunun için de bir içinde bir durumdan vazgeçiyor gözüküyor açıkçası burada. Evet, niyeti ise açıkçası artık biraz daha bu özgürlük enerjisinden çıkma, gamhant enerjisinden çıkma arkadaşlar. Ee, ve e, evet, küsseniz bitecek, bu küslük bitecek. Yeniden bir şans istiyor ve bu sefer fırsatı iyi değerlendireceğim ve var olanı koruyacağım. Evet, biraz özgürlükçü bir kişi, evet biraz hoyrat bir kişi, lüksü seviyor, özgürlüğü seviyor, flörtöz. Anlatabiliyor muyum? Ee, biraz hani kendi nefsi peşinde koşan, dünyevi zevklere haz duyan bir kişi, aklınızdaki kişi rahat yani. Ama niyeti artık bu durumdan vazgeçmek bakın ve sizinle barışmak ya da e, sizinle var olanı koruyarak, ilişkinizi koruyarak yani bazı fırsatlar yaratarak size güven verecek adımlarla devam etmek. Bu bazıları için evlilik olabilir, bazıları için söz nişan olabilir, bazıları içinse e, bariz bir şekilde şunu söyleyebilirim ki beraberlik olabilir, onu söyleyeyim. Ama e, kendisini düzeltme eğiliminde mi? Kesinlikle. Geçmiş oranla kendisini daha iyi yapacağı bir niyet içerisinde geldi bize. Peki size bakalım. Valla burada bu büyünün bitmesi hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi sizde ise arkadaşlar bir buluşma isteği varmış, iletişime geçme isteği varmış açıkçası. E, fakat e, bunları biraz daha geri çekmişsiniz. Yani eskisi gibi artık onunla konuşmak istemiyorum. Eskisi gibi onunla iletişime girmek istemiyorum. Veya hani burada bize Samyeli ile geliyor zaten arkadaşlar. Samyeli bize karşılaşmadan, buluşmadan, aşk hayatında olumlu gelişmelerden e, bahseder. Ama hani bunların ters çıkması tabii ki biraz daha farklı oluyor bu Katina'da arkadaşlar. Evet, diyorsunuz ki eskisi gibi ona karşı iletişimim yok. Eskisi gibi onunla buluşmak için can atmıyorum. Hatta böyle e, gerçekten beni e, böyle e, çok ihmal ettiğini, benim ona vermiş olduğum değer kadar bana vermediğini düşünüyorum. Ve evet, biraz daha farklı davranmak istiyorum. Ve bu farkındalığımı da yani dikkatini çektiğim insanlar var. Onlarla değerlendirmek istiyorum diyorsunuz. Yani beğenilmek, ilgi görmek istiyorsunuz. Fakat aklınızdaki kişi artık size istediğiniz o beğenilmeyi, ilgiyi göstermemiş gözüküyor açıkçası. Ee, bu kişi onu söylüyor ve burada da bariz bir şekilde yine söylüyorum. Biraz daha kendinizi geri çektiğiniz bir gündeminiz var arkadaşlar. Yani e, evet, madem onun dikkatini çekemiyorum, madem onun beğenisini alamıyorum ya da madem onun ilgisini alamıyorum, e, ben de biraz artık geri çekileyim. Şimdi bana ilgi gösteren kişilerle ya da benim farklı olduğumu hisseden, e, beni beğenen insanlarla, bana ilgi gösteren kişilerle, e, bana iyi gelen, evet evet bana mutluluk veren insanlarla devam etmeliyim düşüncesi gündeminizde gözüküyor arkadaşlar. Evet, biraz tilkilik var sizde. Artık bakın sizde çıktı yani. Niye biliyor musunuz ya? Çünkü burada beklediğiniz, arzu ettiğiniz her neyse karşı taraf size veremiyor arkadaşlar. Ve biraz artık belki de sabır etmek istemediğiniz bir süreçten geçiyor musunuz? Evet. E, ve bu zamanı iyi değerlendirmek istiyorum. Ve e, evet, bariz bir şekilde biraz onun çıkarı doğrultusunda, menfaati doğrultusunda hareket ettiğini düşünüyorsunuz. E, biraz tilkiliklerinin olduğunu düşünüyorsunuz. Ama diyorsunuz ki artık ben biraz daha tilkiyim diyor. Yani e, çok net şunu söyleyebilirim ki artık onu çok fazla arzulamıyorum. E, ve evet, e, yani ciddi anlamda biraz ondan vazgeçme enerjisine girmiş olabilirsiniz arkadaşlar ya. Evet, yani e, evet şimdi bana gelecek, çok masum görünecek, bana duygu sömürüsü yapacak, bana kendini acındıracak, ben ideal bir eşim imajı verecek ama ben bunlara çok inanmıyorum artık diyerek burada çok net şunu söylüyor sizin düşüncelerinizde. Valla artık e, benim sabrım kalmadı, e, ben artık bu beraberliği iyi değerlendiremediğimizi düşünüyorum. Bu yüzden problemlerimiz oluşuyor. Birbirimize zaman ayıramıyoruz, farklılıklarımız var diyor. Ve ben biraz daha geri çekiyorum. Şimdi benimle daha fazla zaman geçiren, beni daha iyi tanımak isteyen, bana kendimi daha iyi hissettiren insanlarla beraber olmak istiyorum dediğiniz çok net düşünceler var arkadaşlar burada. Ve kalbiniz yenileniyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Evet, kalbiniz yeniliyor ve diyor ki kalbim yeniden doğduğunu hissediyorum. Ben yeni bir sürece geçmek istiyorum. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum. Evet, eğer bana gelirsen diyor, bakın. Eğer bana gelirsen evlilik teklifiyle ya da ciddi geleceksin. Eğer bana evlilik teklifiyle ya da ciddi bir ilişkiyle gelmeyeceksen ve bunu bana göstermeyeceksen ben her şeyi sıfırdan başlatmak adına kendi hayatımı dönüştüreceğim diyorsunuz. Burada arkadaşlar sizin dönüşümünüz var. Sizin yeniden doğuşunuz var ve yeni bir hayat istiyorsunuz. Ve benimle bu yeni hayatı istiyorsan eğer diyorsun, bana somut teklif ve adımlarla geleceksin ve onu kanıtlayacaksın. Onun çabasını göstereceksin. Onun dışında ben zaten artık senden böyle artık vazgeçme moduna girmişim ya da artık uzaklaşma moduna girmişim diyor diyorsunuz. E, anca o şekilde zaten kalbim seninle devam eder diyor arkadaşlar burada. Evet, niyetinize baktığımda, baktığımdaysa da evet.
Niyetinize baktığımdaysa da gerçekleştirmek istediğiniz her ne ise onun için e, kendi yolunuza ışık yapacaksınız. Ve e, gerçekten şu moda girmişsiniz. Ya ben gerçekten çok fazla çaba sarf etmişim. Hatta bu yol uğruna, hani onunla olan ilişkimde çok fazla çaba sarf etmişim. Aslında kendim için çaba sarf etmediğimin farkına varmışım. Ben bir gerçeğe uyandım diyorsunuz. Ve ben içimdeki kız çocuğunu yeniden uyandırıyorum. Ve yepyeni bir kapı açıyorum. Niyetim bu. İçimdeki küçük kızı büyüteceğim. Hani şey şarkısı geldi ya. Sezen Aksu'nun şarkısı var ya. Bu kızı yeniden büyütmeliyim. Kor ateşlerde yürütmeliyim. Aynen bir an öyle geldi vallahi. Açın dinleyin. Farkındayım. Kazanmanın kaybetmenin diye. Bazen de kaybetmek size yeni kapılar açabilir. Değil mi? Kendinizi bulabilirsiniz. Neden öyle düşünmüyorsunuz? Burada da niyetiniz kendinizi bulmak zaten. Ve yepyeni bir yol. Yepyeni bir yol. Evet, yepyeni bir yol istiyorsunuz siz. Evet. Ve diyorsunuz ki burada artık benden bir şey saklanmasın ya. Yani artık benden bir şey saklanmasın. Artık bilinmeyen gerçeklere uyanmak istemiyorum. Artık huzur istiyorum. Artık birileri de benim için çaba sarf etsin. Artık birileri de beni her halimle sevsin. Artık birileri de e, bana güvensin ya da hani ben güveneyim ama hani değer versin diyorsunuz. Evet. Çok var. Evet. Bakalım sonuç değil mi? Sonuç ne olacak? Sonuç. İstikrar çıktı arkadaşlar. Daha ne çıksın ya? Bu yolda sizinle uzun süren bir ilişki olacak. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişki. Emekliliğe kadar dedi. <laughs> Yani burada e, bu döngüyü sizinle yapacak gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Asiranta. Ya beraberliğiniz yeniden aktif olacak. Bu kişi sizi bırakmayacak can parçalarım. Arkadaşlar kaderinizde yazılan insanlar sizi bırakmaz. Evet, belki e, yaşam koşulları ayırabilir. Belki problemlerden dolayı uzaklaşabilirsiniz. Ama ruh bağınız olan insanlar sizin hayatınızdan hiçbir zaman gitmez. Sadece doğru zaman ve doğru yerde yeniden bir araya gelirsiniz. Ve daha güzel olur bu sefer. Sadece doğru zaman olmayabilir. Anlatabildim mi? Burada da artık ne yaşarsanız, ne yaşadınız bilmiyorum ama e, onun, onunsunuz. O da sizin.
Bulutlar kartıyla burada gerçek bir aşktan, gerçek bir sevgiden bahsediyor aslında bize. Aranızdaki kara bulutların dağılacağını ve birbirinizden o kadar emin olacaksınız ki, birbirinizden o kadar emin olacaksınız ki ee, ve bu eminlikle de devam edeceksiniz gözüküyor burada açıkçası. Evet. Ve yine söylüyorum, bu ilişki yeniden başlama potansiyeli çok yüksek. Eğer ayrıysanız yeniden başlayacak ve yeniden bir adımla bu ilişkiyi devam edeceksiniz. Hem de bu sefer sizin istediğiniz boyutta olacak gözüküyor. Eğer devam eden bir ilişkiniz varsa ve artık gerçekten bitirme kararı ya da bitmek üzere ise e, bu durum değişebilir mi? Evet, değişebilir arkadaşlar. Biraz daha size istekleriniz doğrultusunda yakınlaşacak. Biraz daha kısır döngüyü değiştirecek. Biraz daha hani e, böyle sizden emin olduğu olarak ve size de kendini emin hissettirecek, yani güven verici adımlarla size gelecek bir aklınızdaki kişi görünüyor burada arkadaşlar. O kadar güzel çıktı ki. Hem burada çok güzel aklınızdaki kişilerin hayatındaki bir durum tamamen bitiyor dedi. Hem siz kendi merkezinize gelmişsiniz dedi. Hem de olası gelecekte aslında şu yaşanılan şuradaki dizilimin enerjisi ilahi düzeni anlatıyor. Evet. Burada onun hayatı şifalanıyor. Hayatından bir kötü durum biterek burada da siz kendinizi şifalandırıyorsunuz. Artık bir bağımlılığı bitirerek ve kendinize gelerek arkadaşlar. Burada bariz bir şekilde böyle bir duygu durum var gözüküyor ve sonuç olarak da beraber bu yolculukta kalıcı bir şekilde evet devam etme, uzun ömürlü devam etme gibi bir durum gözüküyor açıkçası. Çok güzel çıktı. Gerçekten çok güzel çıktı. Ee, onu da söyleyeyim size. Evet. Çok bariz. Ne diyelim ya? Harika. Aldık, kabul ettik. E, Katina bize güzel bir açılım verdi, şükürler olsun. Dediğim gibi biraz önce hem sizin hem de onun hayatında büyük bir şifa verdi ve kavuşma verdi, şükürler olsun. Ve bu sefer istikrarlı bir kavuşma, beraberlik e, dedi arkadaşlar bize. Evet, benden bu kadar. Katina'mız bize bunları söyledi. Sizin için ne iyi ve ne güzelse o olsun inşallah diyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi kendinizi çok sevin ve hiçbir zaman kendinizi de aşkınızı da sevginizi de kullandırmayın. Ee, izlediğin ve dinlediğin için teşekkür ediyorum.
Kanalıma destek olmak için teşekkür butonundan destek ve yapabilirsin ya da abone olabilirsin. Aşağıda Instagram kanalımız var. Oraya da bekliyorum sizi. Oraya da davet ediyorum. Orayı da sizin sayenizde büyütelim istiyorum arkadaşlar. Takipte bulunun diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum. Beraber büyüyoruz. Yavaş ama güzel oluyor. İnşallah daha uzun yıllara diyorum. Hoşça kalın.